Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerimiz. Bugün dört altı iki bin on beş Temmuz Cumartesi Nart Ajans'tan saygılar sunuyoruz. Nart Ajans bildiğiniz gibi her zaman kültürüne destek yapan bir kuruluş. Bugün Eskişehir'de değerli büyüğümüz Gönen'den Murat Özden abimiz ajansımıza ziyarete geldi. Kendisi biliyorsunuz Çoğulcu Demokrasi Partisi kurucularından. Geçtiğimiz yedi Haziran seçimlerinde Çerkezler adına Türkiye'de biz de varız deyip ilk defa Çerkezler adına bir adım atan değerli büyüklerimizden birisi. Ben kendisini yıllardan beri tanıyorum. Gerçekten büyüklerimizin dediği gibi taşın altına elini koyanlardan kendisi. Murat abi hazır gelmişken ajansımıza da ziyaret etti. Yaptığı çalışmalardan bilhassa son zamanda e, müzik piyasasında Çerkezlerin hiç e, yer almadığı bir günde e, özel bir çalışmayla bir C D e, ortaya getirdiler. İnşallah kendi ağzından e, yapım aşamasında neler yaşadıklarını, e, hangi, hangi sürede çıkardıklarını bize kendisi e, açıklayacak.
Ee, Nart Ajans'a e, gösterdiği bu incelik için, bizi konuk ettiği için teşekkür ediyoruz. Değerli e, kardeşimiz Nuri Tandoğdu, e, toplumumuzun hafızası gibi, beyni gibi, arşivi gibidir.
Teşekkür ederim.
O anlamda Nuri kardeşimiz de diaspora tarihinde kültürümüze e, emek vermiş değerli insanlarımız olarak tarihe geçecektir. E, hiçbir emek karşılıksız kalmaz. Mutlaka her emeğin bir karşılığı var. İyilik yap denize at, balık bilmese de halik bilir derler. İşte onun gibi toplumumuzun e, sessiz kahramanlarından biridir. O anlamda Nuri kardeşimi e, canı gönülden seviyorum ve selamlıyorum.
Teşekkür ederim.
E, tabii e, biz Çerkesler dünyanın en mazlum halklarından birisiyiz. Dünyada sahip çıkan hiçbir kuruluşumuz, devletimiz, arkamızda uluslararası hiçbir kuruluş yok. Tamamen kendi gücümüzle, adeta etimizden keserek fedakarlıklar yapıyoruz.
Ben tabii çeşitli sivil toplum kuruluşlarında görevler aldım. Bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Çerkes Hakları İnisiyatifi'ni oluşturup Çerkes meselesini görünür kıldık. Çerkeslerin taleplerinin de olduğunu hem Türkiye'ye hem bütün dünyaya duyurmaya çalıştık. Bunun yanında Çoğulcu Demokrasi Partisi'ni kurduk. Ancak ben dilimizi, Adigece'yi de iyi bilirim. Çünkü ana dilimdir. Köyümüzde Türkçe konuşulmazdı. Köyümüze gelen çobanlar, imamlar ve öğretmenler Adigece'yi öğrenip giderlerdi. Tabii köyde öğrendiğimin üzerine bazı şeyler de şehirde okuyarak ekledim. Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri şarkı sözleri de yazıyordum ve biriktiriyordum. İşte bunlar birikti zaman içerisinde. Çeşitli teşebbüslerimiz de oldu. Havva Karadaş'la bir kayıt yaptık. Gülcan Altan'la görüştük falan. Fakat bu arada yine e, Bilecikli, Eskişehirli de diyebileceğimiz bir büyüğümüz daha var. Mustafa Saadet, Yeşi Mustafa Saadet. Bu Poyra köyünden, Hatkoy Hable'den bir e, büyüğümüzdür. Kendisi toplumumuzun son derece saygın e, emektarlarından biridir. Diline ve kültürüne ve milletine kendini adamış ender insanlarımızdan biridir. Onu da buradan selamlıyorum. İşte Mustafa abimiz de yıllardır köyünden derlediği Hatkoy Hable'den e, şarkılar vardı elinde. Onun da çeşitli teşebbüsleri oldu. E, bu şarkıları yayınlatıp bir kaset C D yapmak. Fakat olmadı. Buna kader diyelim gerçekten. Ee, geçen yıl başında işte bu senenin başına doğru işte başkanı oldum Maltepe Çerkes Derneği'nde akordeon kursu açtık. İşte beş altı tane genç geldi öğrenmeye. Bu Mustafa abimiz de geldi. Ya Murat dedi, bu benim şarkılarımdan bir kaset yapabilir miyiz? Tabii abi yaparız dedim ama ben kaset nasıl yapılır, kaç paraya yapılır, kiminle yapılır, nerede yapılır bilmiyorum yani. Sadece bunu son derece samimi ve inanarak söyledim yani.
Evet.
Ben e, bir şeyi yaparım dediysek mutlaka yaparım yani. O olur yani. Olmaması için bir neden yoktur. E, imkanlarını yaratırız. Neyse neticede e, bu şarkı sözlerini bir e, getir dedik. Mustafa abimiz teybine okudu getirdi. Ben cep telefonuma kaydettim o şarkıları. Sonra e, o şarkıları ezberleyip ben cep telefonuma okuyup dinlettim Mustafa Saadet abimize. Tamam dedi, şarkıları söyleyeceği bulduk dedi. Sen söyleyeceksin dedi. Ya abi dedim ben tamam söylerim, zaman zaman dost meclislerinde şarkı söylerim ama ben böyle bir şey yapmayı düşünmüyordum dedim. Ya dili bilen adam yok dedi.
E, uğraştırma. Sen bunları söyle dedi, beni denize itti adeta. E, iyi de yapmış e, şey olarak.
Evet,
E, neticede işte benim de o biriktirdiğim e, bestelerimi de Mustafa abiye dinlettiğimde bunları da kayda alalım dedi. Aslında biz iki C D yapacaktık. Onar şarkılık iki C D. E, fakat maliyet yükseleceği için on altı şarkılık bir C D yaptık. E, profesyonel aranjörlerle profesyonel bir çalışma yaptık. E, ben şöyle e, bizim müzik piyasamızda olan şeyi söyleyeyim. Ya ana vatandan gelen şarkılar var ya da işte derlenmiş bazı şarkılar var. Ana vatandan gelen şarkıları da bizim kulağımız alışkın değil. Yani opera tarzında veya pop tarzında müzik boğuyor şeyi, şarkıları.
Evet.
Mesela ne Huş Kerim şarkı söylüyor, biz hiçbir şey anlayamıyoruz, sözlerini çıkaramıyoruz. Çünkü müzik çok yüksek volümde. Biz e, e, köylerden derlenen şarkılar da otantik şekliyle şehirdeki insanlara hitap etmiyordu. Onun için hem şehirli Çerkeslere ve yeni nesle hitap edecek, e, sözü ve özü Çerkes olan ama evrensel bir şey yapmaya çalıştık.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda Kanakajıga Voredkar, Dirilen Şarkılar diye bir albüm hazırladık. Bu albümde on altı tane şarkı yer alıyor. Bu şarkıların sekiz tanesi e, Eskişehir, e, Bilecik, Hatkoy Hable yöresinden derlenmiş. Bir tanesi Arıkbaşı köyünden e, derlenmiş bir şarkı. Mustafa Saadet'e ait. Bir beste Mustafa Saadet'in Tidekagavgiyet Onte diye bir marş tarzında bestelenmiş. Yedi tanesinde söz ve müziği bana ait. Ee, herhalde daha önce Sayın Afeşiş Emin'in, e, Kuşha Doğan'ın yaptıkları da çok değerli ama yeni üretim anlamında yedi on altı tane şarkı, bunlar yüz sene önce işte Bilecik yöresinde söylenmiş şarkılardı. Bunları diriltirken yeni üretim de yaptık. Herhalde bu sayıda üretim yapmış başka bir e, ozanımız, bestecimiz yok diye düşünüyorum. Çünkü on yedi tane bu parça, e, bu C D'de yedi tanesi yer alıyor. on tane daha bu C D'de yer almayan e, söz ve müzik var, daha yayınlanmamış bana ait. Bu süreci devam ettireceğiz. Çünkü Ee, nasıl e, Lazlar e, Kazım Koyuncu'nun Dido şarkısıyla e, kimlik bilincine ulaşmışlarsa, Kürtler Şivan'ın o müthiş sesi ve sazıyla e, bir bilinç yakalamışlarsa, biz de halkımızın kalbine giden yolun ve onu diriltecek olan yolun müzik ve sevgi olduğuna inandığımız için böyle bir çalışmaya girdik. Kader diyelim, altmış yaşında böyle bir şey yapacağımı ben de inanmıyordum ama oldu.
İyi ki oldu.
Bundan sonra devam edeceğiz. Çünkü bu yolun iyi bir yol olduğuna karar verdik. E, halkımız okumayı çok sevmiyor ama eğlenceyi de kapsıyor müzik. Aşk da var, mücadele de var, partimizin marşı da var, ulusal bilinç yaratacak şarkılar da var.
Evet.
Her şey var bu şarkıda. Bu C D ulaşacak, bütün kurumlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz, dağıtmaya çalışıyoruz. Afeşiş Emin'in bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yaptığı Bağlarbaşı Derneği'nde yapılmış bir kaset vardı. Birçok derneğimizde o şarkılar hala çalıp söyleniyor. Kuşha Doğan'ın yapmış olduğu şarkılar derneklerimizde çalıp söyleniyor. İnşallah bu şarkılar da derneklerimizde gençlerimiz tarafından, müzisyenlerimiz tarafından çalınır, söylenir. Biz sadece halkımızı büyük bir yangın geçirmiş olan, bir nasıl bir orman yangınında yangın geçirdikten sonra orman kendini yavaş yavaş e, iyileştirip tamir ederse, biz de bu C D ile işte bu yanmış, yıkılmış halka bir melhem sürmeye çalıştık. İnşallah e, faydalı olmuşuzdur. E, halkımızın bu çalışmaya ve bu tür çalışmalara sahip çıkacağına inanıyoruz. İnandığımız için de bunları yapıyoruz. Ayrıca bu C D'den elde edeceğimiz geliri e, oluşturmayı düşündüğümüz Çerkez Soykırımını Araştırma Enstitüsü Vakfı'na bağışlayacağız. Bu C D'den alanlar hem şarkılarımızı dinlerken, e, kendi kültürleriyle buluşurken böyle bir vakfın da kurulmasına ve maddi anlamda desteklenmesine katkıda bulunacaklardır. E, bizi ağırladığı için değerli kardeşim Nart Ajans'ın e, kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Sayın Nuri Tandoğan'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Çok teşekkür ediyorum Murat abi. Sağ olun. Bu değerli C D'yi, e, Dirilen Şarkılar albümünü Nart Ajans'tan temin edebilirsiniz. İsteyen hemşehrilerimize de bir telefon karşılığında kargo ücreti bizden olmak üzere adreslerinize gönderebiliyoruz. Ee, gelin sizler de bu çorbada bizim tuzumuz olsun diyorsanız yirmi lira karşılığında Dirilen Şarkılar C D'sinden bir telefon etmeniz karşılığında adresinize gönderebileceğiz.
E, her şey e, bu güzel toplumumuz için. Birlikteysek güçlüyüz. İnşallah bu çalışmaların devamı gelecek. Teşekkür ederim.